Sayın dinleyiciler, değerli sektör temsilcileri, 22 Ağustos 2025 tarihinde resmi gazetede yayımlanan Orman Kanunu'nun 16. maddesinin uygulanmasına dair yönetmelikte yapılan değişiklikler, madencilik sektörü ve ilgili alanlar için önemli yenilikler getirmiştir. Bu değişikliklerin temel noktalarına değinerek sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Öncelikle yönetmeliğin 29. maddesinde yapılan düzenlemeler dikkat çekmektedir. Daha önce açık işletme madenciliği için getirilen bazı coğrafi kısıtlamalar kaldırılmıştır. Eskiden otoyollara, bölünmüş yollara ve ilçe yerleşimlerine 3 kilometre mesafedeki ormanlarda, yerleşim yerlerine 500 metre yakınlarındaki alanlarda, hatta deniz sahillerine 5 kilometre mesafedeki bölgelerde açık işletme madenciliği yasaklanmıştı. Bu 1, 2, 3 ve 4. grup madenler için ciddi bir engeldi. Bu kısıtlamaların kaldırılması 1, 2, 3 ve 4. grup madenler için yeni alanların kullanımına açılmasını sağlayarak sektöre önemli bir hareket alanı sunmaktadır. Bir diğer önemli değişiklik hektar sınırlamana ilişkin düzenleme. Aynı maddenin 6. ve 8. fıkralarında yapılan düzenlemelerle 1 ve 2. grup madenlerde 10 hektar, 3. ve 4. grup madenlerde ise 150 hektar sınırını aşan izinlerde daha önce zorunlu olan rehabilitasyon ve geri teslim şartı hafifletilmiştir. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün rezervin devam ettiğine dair bir yazı alınması durumunda geri teslim şartı aranmayacaktır. Bu faaliyetlerin sürekliliği ve operasyon verimliliği açısından önemli bir kolaylık sağlamaktadır. Ayrıca yenilenebilir enerji üretimine yönelik kısıtlamaların kaldırılması da kayda değer çok önemli bir adımdır. Yönetmeliğin 29. maddesinin 14. fıkrasının yürürlükten kaldırılmasıyla verimli orman alanlarında lisanssız yenilenebilir enerji üretim tesislerine izin verilmesi mümkün hale getirilmiştir. Bu, maden işletmelerinin enerji ihtiyaçlarını çevre dostu yöntemlerle karşılanmasına olanak tanıyarak sürdürülebilirlik hedeflerine katkı sunacaktır. Bürokratik süreçlerde de hem ruhsat sahipleri hem rödevansçılar için geçerli olan bazı iyileştirmeler yapılmıştır. Teknik raporların teslim tarihi Nisan ayından Haziran ayına uzatılmış, böylece izin sahiplerine ek süre tanınmıştır.
Ayrıca kesin izin süre uzatım başvurularında e-devlet sistemine ek olarak fiziksel başvuru imkanı getirilmiştir. Bu da erişim kolaylığını sağlamaktadır. Bunun yanı sıra bazı maddelerde yapılan sadeleştirme değişiklikleriyle metinlerin daha anlaşılır hale getirilmesi amaçlanmıştır. Sonuç olarak Orman Bakanlığımızın yapmış olduğu bu düzenlemeler madencilik sektörüne büyük katkılar sağlamıştır. Daha fazla esneklik ve hareket alanı sunmaktadır.